Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, tabanca ile alakalı genelde sorular geliyor bize. Bu multi tabanca diye geçen ürünümüz bizim. Uçları değiştirilebiliyor. Şurada arkada bir basma parçası var. Buna basıyorsunuz ve bunu istediğiniz gibi hareket ettiriyorsunuz. Böyle çıkartıyorsunuz. Basılı tutarak çıkartıyorsunuz bunu. Tırtık aşağıya gelecek. Uç kısmı şöyle göstereyim. Şurada yuvalar var. Genellikle korkuyorsunuz. Korkacak bir şey yok. Şöyle hafifçe vurun. Açıkken vurun. Bakın. Kapalı konumda vuramazsınız zaten. Açık konuma getiriyorsunuz. Yuvasından çıkıyor. Burada yuvaları var. Sonrasında takmak istediğiniz ucu alıyorsunuz. Gene aynı şekilde yuvalarını takıyorsunuz. Monte ediyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken e, siyah uçlar. Şöyle göstereyim. Siyah uçlar. Bunları bunlarla kullanmanız lazım. Yani siyahla siyahı, mavilerle mavileri kullanmanız lazım. Neden diyeceksiniz? Mesela bu ona bir bir uç. Mavi olan uç. Şöyle göstereyim ben size. Tırtıklar aşağıya geliyor ya. Bakın yönleri farklı. Tırtıklar aşağıdakisinin de ama yönler farklı. Siz buna siyahı takmaya çalışırsanız tombul olan kısma birlik itme aparatı gelir ve doğru işlem yapamazsınız. O yüzden ne yapacağız? Arka tarafa basılı tutacağız. Ona birlik aparatı bu şekilde monte edeceğiz. Tamam.